Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda üç e, tane karşılaşmayı sizler için yorumlayacağım. E, tankası almaya yaklaştığımız ancak alamadığımız üç karşılaşma olacak. E, ilki Jagdpanther tankıyla, tank avcısıyla, ikincisi e, Dracula'yla, üçüncüsü de Helsing'le olacak bu karşılaşmalar. üç karşılaşmada da ustalık brövesi bir aldık. E, bir tık daha iyi bir oyunla tankası alabileceğimiz maçlardı. Şimdi ilkiyle başlayalım isterseniz. E, Jagdpanther tank avcısı Alman hattının e, Jagdpanzer E yüze giden hattındaki yedinci seviye tankı. E, Almanlarda Grill vardı. Grill on beş. Onu aldım ama çok tatmin etmedi beni. E, şimdi bakalım bir Jagdpanzer E yüze heves ettik. Ona doğru gidiyoruz. Ee, Jagdpanther'i de bayağı beğendim. Ee, bu seviyede şutu falan Jagdpanzer dördü biraz oynamıştım da sonradan sattım tekrardan. Ee, serbestle geçip Jagdpanther'i aldım. Şimdilik iyi gidiyor işler. altı buçuk saniyeye yakın bir atım süresi var. üç yüz on hasar veriyor. Burada e, ilk çıkan hedeflere vurmaya çalışıyorum. E, karşıda çekindiğim bir R H M var. Şu an K üçü buradan göremedim. Biraz daha sağ tarafa doğru açılacağım. Bir atış yapacağım şimdi ona. Burada paletini alabildik sadece. Şimdi çıkıp bir atış daha yapacağım. Ee, bana bakmıyor. Güzel bir atış yaptıktan sonra geri çekiliyorum. Bir atış yapmak için daha çıkacağım ama burada geri çekildi iyice. Ee, takım arkadaşım Mehmet Akif Gökter klanından. O da Çiğrisi ile oynuyor. Ee, son atışla yan tarafından altı mühimmatla <clears throat> deliyoruz. Bu arada R H M de bana bir atış yaptı. Kaçırdı. Şu an için sol tarafta yoğunlaşmış gözüküyorlar. Oradan Dracula'yı görüyorsunuz. O yandı şu anda, ilerliyor. Ee, ben de o tarafa geçeceğim ama sağ tarafta dediğim gibi R H M biraz ürkütüyor beni. Ondan biraz çekiniyorum ama biraz aşağı doğru kaçtığını görünce şimdi sol tarafa doğru ilerliyorum. Fırsat bu fırsat deyip. R H M'ye de bayağı hasar verdi bizimkiler. Şimdi ilerliyorum burada. Ee, takım arkadaşımın çok az canı kaldı. Maalesef burada onu kurtaramayacağım. Ee, Sentinel alacak. Bu atışa zaten pek fazla güvenmiyordum girmeyecek diye. Şimdi Centurion bir karşı tarafta biraz sıkıntılı bir arkadaş. Ee, beni delmekte bayağı bir sıkıntı çekecek birazdan. Aslında e, ben de canım full, onun da canı full. Hani çok fazla kendime güvenmiyordum. Ama ne kadar hasar verirsem o kâr dedim. Biraz bıraktım gibiydi bu maçı normalde bu safhada ama bir tane hasar verip e, paletini de kırdım. Burada ilk atışını sektirdi. Hızlandırmaya da yirmi saniyem var. Bir atış daha yaptım. Şu an e, o da düşük hasar veriyor. Muhtemelen şu e, küçük topu var. Bir atış daha yaptı. Şimdi ben yüksek hasar veriyorum.
Şu an D P M olarak hemen hemen ondan üstün durumdayım. Birkaç tane sektirdim arka arkaya gördüğünüz gibi ve bayağı avantajlı bir pozisyona geçtim. Bir kere daha sektiriyorum. Burada yapıştım. Direkt topumu atıyor arkadaş. Güzel bir atışla onu alıyorum. Hızlandırmaya gerek duymadan. Hani ben hızlandırma yetişir mi yetişmez mi diye düşünüyordum adrenalin ama gerek bile kalmadı. Birçok atışını sektirdik onun. <clears throat> Burada ilerliyorum. Şu an için durum altı beş kaldı. Çok az canı kalmış bir Drakula'mız var. Ee, yedi yüz otuz canım benim var. Su yüz elli iki kaldı geriye. Ne kadar canı var, nerede olduğunu hiç hatırlamıyorum. Ee, çünkü Centurion'a bayağı odaklanmıştım. Burada bekliyorum şu arada olabilir diye. En son hatırladığım oralarda bir yerlerdeydi. Hani bana doğru bakıyordur vesaire ama bayağı bir çıktım. Ee, açılmadı bir türlü. İlerliyorum burada. Ee, şu an için Dracula'yı tabii ön taraftan, e, yollamak mantıksız. Çünkü canı çok olan tank benim. Hasarı benim çekip, e, Dracula'nın atışlar yapması gerekiyor ki kendisi bir medium tank. Ben ölsem bile eğer çevirebilirse Su yüz elli ikiyi. Şimdi ben burada biraz daha bakınacağım, e, sağ tarafa doğru ve base diye işaret edeceğim. Cap diyeceğim, e, Dracula'ya ama Dracula sağ taraftan gitmeyi tercih etti. İlginç. Bu arada, e, Su yüz elli iki de açıldı. Full'e yakın bir canı var. Orada bekliyor. Şu an troll topu var. E, altı yüz kırk ortalama hasar verin deldiği zaman. Beni tek atışta alması çok zor. E, iki tane atış yapacak. Bu süre zarfında kendisini alabilirim ancak şu an için bizim Dracula biraz zorluyor. Atışını yaptı arkadaş. Vuramadı da. Şimdi yan tarafına geçiyoruz. Fırsat bu fırsat deyip ilk atışımızı yaptık. Hızlandırmaya da bastık. Bir atışım daha olacak arkadaşlar. Paletini atıyorum burada ki paleti kırık dursun. Sağa sola dönemesin. Son atışı da Dracula yaparak maçı yedi beşle kazanıyoruz. Ee, güzel bir karşılaşma oldu Jagdpanther için. Ee, özellikle orada Centurion'la kafa kafaya vuruştuğumuz pozisyon biraz da maçın gidişatını belirledi diyebilirim. iki bin beş yüz hasarımız vardı. üç bin altı yüz kredi bıraktı. Ee, biraz gold mermiye başvurduk herhalde birkaç tane. Ee, özellikle orada Centurion'a falan atmış olabilirim. Ee, kesin delsin diye. Tam hatırlamıyorum. üç tane de sektirmişiz bu arada. Ee, iki tanesi delmiş. beş tane atış almışız. Bu şekilde bir, e, karşılaşma çıktı. Burada Centurion'u falan bir kontrol edeceğim. Düşmandaki. Evet, ilk maç bu şekildeydi arkadaşlar. Jagdpanther'le Breve bir aldığımız bir karşılaşmaydı. Bu Musluk Hisarı'nda. Şimdi ikinci karşılaşma Dracula tankıyla Bakırova'da. Ee, burada yine takım arkadaşım Mehmet Akif bana eşlik ediyor L T T B'siyle. Göktere klanından. Ee, ben üst tarafı tercih ediyorum genelde bu haritada. Ağır tankım da olsa, medium tankım da olsa şu üst taraftaki ceplerde, e, daha çok iş yapabiliyorum. Sol tarafı pek tercih etmiyorum.
O yüzden de hızlı bir şekilde o tarafa geçeceğim. Bir atış yaptım burada I S ama isabet etmedi. Şimdi, e, pozisyonumuzu aldık arkadaşlar burada ve açılan tanklara bir bir vuracağız burada. E, burası biraz kritik bir nokta. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani gir çıkları iyi yapmanız lazım. Dikkatli yapmanız lazım ki burada iş yapabilirsiniz. Eğer kendinizi çok fazla belli edersiniz, şuraya çıkıp çok fazla durursanız vuracağım diye, iyice nişan alacağım diye çok sıkıntı çekersiniz. Arka arkaya atışlar alabilirsiniz. O yüzden burada tankınızı, e, dikkatli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Hemen böyle küçük küçük vuruşlar yapıp kaçmanız gerekiyor. Çok küçük bir kısmınızı gösterip burada da palete tutmaya çalışıyorum, e, arkadaşı. Şimdi önüme de A T yedi geçti. Şimdi gold kullanıyorum. E, şöyle bir mevzu var. <laughs> Bundan önceki birkaç karşılaşmayı kötü bir şekilde kaybettik. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Bir taraflarımızı yırtıyoruz affedersiniz. E, bir türlü olmuyor. iki bin beş yüz üç binleri vuruyoruz vuruyoruz Mehmet Akif'le. E, bazen bu tip durumlarda hani kendime de şey yapıyorum, diyorum gold atacağım sadece. Hiç umurumda değil. Delse de delmese de kime gelirse. E, bu da öyle bir maçtı. Bayağı bir burada da çok bekledim görüyorsunuz ama K V üç, e, vuramadı beni. A T yedi de, e, F V iki yüz on beş B serisinin en kolay delinen tanklarından bir tanesi. Kafasından seviye yedide. E, onu da delmekte çok fazla sıkıntı çekmiyoruz. Aslında A P mermiyle de rahatlıkla delerim ama yine de sekme ihtimali var. O yüzden biraz daha A P C R kullanıyorum burada. Bir atış daha yaptım ve tek atışlık canda bıraktık A T yedi. K V üç de orada geri çekildi. Şimdi sol tara-, sol tarafa doğru bakıyorum. Takım arkadaşım veya bizimkilerin durumunu kontrol ettim. Durum hala sıfır sıfır bu arada. Bayağı bir atış yaptık. Bir atış daha yaptım otuz sıfır iki medium'a. Ee, tabii fark etmediğim bir şey var. Arka tarafta şimdi açıldı. Helsing var ve e, premium mermim de giderek azalıyor burada. Bir atış daha yaptım otuz sıfır iki medium'a. Birazdan bunun sıkıntısını çekeceğim. Bu premium merminin bitmesinin. Şimdi A T yedi, e, bizim takım arkadaşına burada hallenince bayağı çıkıp ben de ona yapıştırıyorum. Durum iki iki. Şu an için gördüğünüz gibi dengeli bir durum var ancak canları bayağı azaldı orada. K V üç olsun, otuz sıfır iki medium olsun. E, biz şu an güzel bir can puanındayız. Burada K V üçe bir atış daha yaptım, geri çekiliyorum. Ee, hala burada o arkadaş. Dedim bir tane yiyeyim bari şunu alayım. Bu bilerek hani biraz sinir etti o arkadaş <laughs> beni, orada bayağı bir durdu. Ama durum beş iki oldu birden. Çünkü can puanları zaten azdı düşman tanklarının. I S bu tarafta. Ee, şu an için gold mermim bitti. Bir atış yapıyorum sekiyor I S'ten. Normalde girmesi gerekiyordu. Bakın mesela bu tip durumları, e, yaşayabiliyorsunuz. Yani A P mermi yan tarafından deliyor gözüküyor ama çok küçük bir açıda dahi olsa deliyor gözükse bile delmiyor. Burada bir atış daha sekti.
E, şimdi Helsing'den atışlar alacağım iki tane. Canım çok azaldı. Ancak bu kez I S'i delmeyi başarıyorum ben. E, üçüncü atışta onu oyundan düşürüyoruz. Durum altı üç oldu. E, tek tank Helsing kaldı. Şimdi burada benimle fazla ilgilenmiyor. Gidi-, giderken bir tane vuruyorum. E, onun da tek vurumluk bir canı kaldı. Tepedeyim. Şu atış nereye gitti hiç bilmiyorum. E, ne oldu ne olmadı ama burada, e, K V üçü kaybediyoruz. Riskli bir durum aslında şu anki benim pozisyonum. Çünkü hareket halinde bir atış yaptım. Ters bir yerine gelip sekebilirdi buradaki atışım. A P C R mermim de yoktu. Ama, e, şans benim yanımdaydı. Deldik. Oyunda almayı başardık. üç bin üç yüz hasarımız var Dracula tankımızla burada. altı bin sekiz yüz para bırakmış. E, premium bir tank olmasına rağmen bu denli güzel vurduğumuz bir karşılaşmada az para bıraktı ama tabii ki maç içerisinde söyledim. Altın mühimmatı bolca kullandık. E, yine de birkaç atış daha yapabilseydik belki, e, sanki tankası alabilecek gibiydik ama, e, dediğim gibi bu şekilde güzel bir oyun gerçekleşti. Burada da, e, iyi olduğunu düşündüğüm, maç başında söylemeyi unuttum. E, klan oyuncularına baktım. Helsing'e bakıyorum bir de. O da biraz arka tarafta hafif sıkıntı vermişti bize. Onun dışında ısrarla orada çıkıp, e, <laughs> benden premium mermileri yemekten çekinmeyen K V üçü kontrol ediyorum. E, bu tip oyunculara bakıyorum ben arkadaşlar genelde. E, bu karşılaşmada bu şekildeydi. Şimdi son karşılaşmamıza geçiyoruz. Üçüncü karşılaşmamız Helsing'le Yamato Limanı'nda. E, burada tekim. E, bu karşılaşmada yine böyle arka arkaya kaybettiğim maçlardan sonra oynadığım bir karşılaşma. Yani şöyle söyleyeyim, yine bu maçtan önce iki kere daha Helsing'le oynamıştım. İkisinde üç bine yakın hasar vermiştim ama ikisini de kaybetmiştik. Hani bayağı uğraşıyorum bir şeyler yapmak için ama bir türlü maç kazanamıyorum. Onun siniriyle çıktığım bir karşılaşmaydı. O yüzden biraz takımdakilere falan sinirleneceğim. Şimdi bu sol tarafa doğru çekmeye çalışacağım. Çünkü iki tane, e, hafif tank, bir tane medium tankımız var. O tarafta avantajlı olacağımızı düşünüyorum. Onların iki tane hafif tankı var. Buradan sol taraftan ilerleyeceğiz. Böyle balıklama bir dalış yaptık aşağıya doğru. Sonrasında ilerliyoruz. Ama, e, bizim L T T V bayağı bir ilerledi. Gördüğünüz gibi. Kimseyi açamadı o tarafta. Ben de o yüzden, e, hiç sol taraftan devam etmeyeceğim. Direkt sağ tarafa geçeceğim. Çünkü muhtemelen liman tarafına doğru geçti düşman tankları. Bu taraftan gelmediler. Şimdi çıkıyorum buradan derken buraya gelen bir, e, gafil T yirmi beş A T.
Ee, burada neye uğradığını şaşıracak biraz sonra. Sürüden ayrılmış bir koyun misali kurtların arasında bir atış daha yaparak arkadaşı oyundan düşürüyoruz. Ee, şimdilik bir sıfır oldu. Sol tarafta Jagdpanter ikileri var görüyorsunuz. Bizim L T T B vuruşlar yapıyor. O tarafta düşman tankları var ve, e, şu an için base'deler. Jagdpanter geldi. Bu atışım biraz kötü gitti. Nişan almadan attım. Çünkü burada açılıyorum da muhtemelen ve hasar almak istemiyorum. Orada kaç tane tank açıldı, neredeler onları da tam bilmiyorum. Yani kaç tane tank var. Bir atış aldım gördüğünüz gibi o tarafta. Şimdilik biraz beklemedeyim. Spotumun kaybolmasını bekliyorum. Sol tarafa doğru geçen tanklarımız var. Biraz ilerleyeceğim. Amacım oradaki Jagdpanter'i spotlamak. Ee, hala bakınıyorum oraya ancak şu an için herhangi bir şey olmadı. Şimdi ortaya çıkıyor. Bir atış yaptım. Paletini kırıyorum. Diğeri sekiyor maalesef. Ee, arkadaş sol tarafa doğru ilerliyor. Bu arada üst puanımız, e, elli beşe çıktı. Düşman üstte şu anda. Ben ilerliyorum. Sol tarafa geçeceğim. Ee, biraz destek vermek açısından. Orada I S üçümüz falan var. A M X M dört kırk beş de o tarafa ilerledi. Jagdpanter'in de oraya ilerlediğini görmüştüm. Şu an için düşman tankları ortaya çıktı. Ee, üstte sadece I S üç tankı var artık. Bunu biliyorum. Çünkü sağ tarafta da Spahpanzerler açığa çıktı. yetmiş küsur oldu. Burada dedim giderken bir atış yapayım. Şöyle. Ama bir <laughs> yine Spahpanzer'in arkasından girmiyor mermimin bir tanesi. Ee, devam ediyoruz. seksen küsur oldu. Ben burada bayağı bir sinirleniyorum. Hani takımdan kimsenin üste doğru ilerlememesi ve özellikle şu sağ taraftaki, soldaki hadi neyse orada I S üç düşmanla uğraşıyor falan filan o taraftaki tanklar ama sağ taraftakilerin böyle sadece bir Spahpanzer'le uğraşması ve üste doğru ilerlememesi beni sinirlendirdi arkadaşlar. Ee, yani şöyle söyleyeyim, ben de üste bakmasam, desem ki şurada gidip, e, sol taraftaki o düşmanlarla uğraşsam, az önce Spahpanzer'e atışı yapmıştım o tarafta, A M X M dört kırk beş falan filan da vardı. Jagdpanter de oraya geçti. Onlarla uğraşsam yani üstten şu maçı kaybedeceğiz. Alabileceğimiz maç. Neyse ki ben varım takımda. Birazcık kendimi de, e, şişireyim burada. Bu atışta kaçırttırdık arkadaşa. Şimdi artık saklanmanın bir manası yok böyle durumlarda. Attığını biliyorum. on on iki saniyesi var onun. E, bir atış daha yapacağım ona şimdi, iki tane. Arkadan da atış yedi. Hemen hemen benimle aynı sürede dolduracak. E, şu an için. Altın mühimmattayım yan tarafına. Yine güzel atışlarla arkadaş oyundan çekiyoruz. Durum dört üç oldu. Bu arada üssü kurtaracağız diye ee, I S üçü kaybettik o tarafta. Destek veremedim. Şimdi burada M dört kırk beşi görüyorsunuz. Hareket halinde. O da bana vuramadı. Ben de onu vuramadım. Geri çekiliyorum burada ama hala canım, e, tam puanda. Bu iyi bir şey benim için.
Hala bakınıyorum oradan şimdi geçerler mi geçmezler mi diye. Sağ tarafta bir tane de Şipah panzerleri var. Ee, bizim T yirmi sekiz muhtemelen A F K. Burada güzel iki atış A M X M dört kırk beşe soktuk. Yak Panter bize doğru geliyor. Geri çekiliyorum. Şimdi dedim bir tane vursun, ben de ona yapıştırayım iki tane. Şöyle biri paletine gitti yine. Ee, diğeri isabet etti. Ama, e, bir vurumluk canı kaldı artık. elli sekiz böyle ileri geri çık gir çık yapıyorum. Şimdi durduk yere yemek de istemiyorum. A M X M dört kırk beş biraz tehlikeli bir tank. Şimdi attığını gördüm. Boşa attı. Niye attı bilmiyorum. Çıkacağımı düşündü herhalde. Ee, arkadaş da oyundan çekmiş olduk. Şimdi sağ tarafta Şipah panzerleri kaldı. Sol tarafa da geçen A M X M dört kırk beşleri var. Ben burada T yirmi sekizin, e, A F K olduğunu bilmiyordum. O yüzden <laughs> biraz takıma kızarak kötü sözler söyledim ama, e, T yirmi sekiz A oyundan düştü herhalde. Maç başında A F K değildi o arkadaş ama, e, muhtemelen sonradan oyundan düştü. Orada bekliyor şu anda. Ben dedim o gidiyor madem orada. Şuradan Şipah panzeri çekeyim. Onu kovalıyorum şu anda. İlerliyoruz o arkadaşa doğru. Onu da K V üç çekiyor. Bu arada M dört kırk beşte T yirmi sekizi kısa bir süre içerisinde, e, muhtemelen adrenalin falan da kullanmıştır. Onu oyundan çekti. Şu an için dört yüz canı var. yedi yüz altmış beş canım var. E, burada bir durum değerlendirmesi yapmak için durduracağım arkadaşlar. E, şu pozisyonda A M X M dört kırk beş de yedinci seviye bir tank. Ben de yedinci seviye bir tankım ve sol tarafta K V üçümüz var. Ondan da destek bekliyorum ben normalde ama şu pozisyonda, e, avantajlı konumda olan benim. Şöyle söyleyeyim. Muhtemelen altı saniye civarında atacak bana. Ee, beni tamamen oyundan düşürmesi için dört tane atış yapması gerekiyor bana. Yani dört tane vuracak. Yani yirmi dört saniye. Ben bu yirmi dört saniyelik süre içerisinde ki dokuz saniyede dolduruyorum. Ee, ikişerden dört tane mermi atacak durumdayım. Yani yaklaşık sekiz yüz potansiyel hasarım var. Ee, kaçırmazsam rahatlıkla, e, arkadaşı oyundan çekebilecek durumdayım. Yani can puanım ona yetecek durumda. Bu kritiği yaptıktan sonra artık korkmadan üstüne doğru ilerliyorum. Bu tip durumlarda, e, çok fazla korkak oynamamanız gerekiyor. Biraz riskleri alacaksınız. Burada A P C R mermiye geçtim ki ön zırhı falan kalındır. sekizin ters bir yerine gelsin istemiyorum. İlk atışta ikisini de soktuk. O da bizi vurdu. Şimdi üstümüze doğru basıyor. K V üç hala desteğe gelmiyor bana olduğu yerde. Yani ona da teşekkür ediyoruz buradan. Böyle aptal aptal oynadığı için.
Adamın hiç umurunda değil. Bütün maç boyunca biz oynadık. Sağa sola koşturduk. Yani Allah'tan maçı kazanabildik. Üssü falan biz sıfırladık. üç bin dört yüz hasarımız vardı burada. otuz iki bin kredi bıraktı bu karşılaşma. Yine dediğim gibi tankasına çok yaklaştık. Birkaç hasarımıza daha bakıyordu aslında işler. Ee, orada Yak Panter'e falan kaçırdığım birkaç, birkaç tane atış vardı. Şpah Panzer'e vesaire. Ee, onlardan dolayı herhalde şey olmadı diyelim. Onun dışında güzel bir karşılaşma çıktı bizim açımızdan. Ee, üç bin dört yüz hasarla da ustalık brövesi bir almış olduk. yirmi sekiz atışımız var. yirmi ikisi isabetli. yirmi bir tanesi de delmiş burada. Ee, düşman A M X M dört kırk beşine baktım. Bayağı bir iş yapıyor. Aslında çok, e, üst düzey profiller değil baktım profiller ama A M X M dört kırk beş tankı, e, yeri geldiği zaman hep söylüyorum bunu. Fransız hattının tankları gerçekten güçlü tanklar. Hemen hemen bütün seviyelerde öyle. E, A M X M dört kırk beşte bence gelen bu serilerde, bu Fransız serisindeki en güçlü tank kendi seviyesinde, öyle söyleyeyim. Çünkü çok yüksek bir can puanı var. İyi denebilecek bir zırhı mevcut. Altın mühimmat falan atmazsanız, e, zor deliyorsunuz. Bunun dışında hareket kabiliyeti güzel. Topu çok iyi. iki yüz on iki deliyor bu seviye için ve beş nokta sekiz saniye, beş buçuk saniye falan da olabilir. iki yüz yirmi beş ortalama hasar veriyor. Gayet güzel. E, kendi seviyesi için. Yani oyunu bilmeyen oyuncunun elinde dahi çok güçlü silahlara dönüşebiliyor bu A M X M dört kırk beş. Dikkat etmek lazım. Onu bir kontrol ettim. İyi de oynamış arkadaş. Bizim T yirmi sekize baktım. Bu muhtemelen, e, şeydi. A F K, çünkü atış falan da yapmamış. Yani oyun başında değil de sonradan muhtemelen, e, oyunun ilk otuz saniyesinden sonra A F K kaldı. Orada oyundan düştü. Bir de şu Hırt K V üçe bakıyorum. yüzde kırk birlik arkadaş. King Gerard her neyse. Yardıma falan gelmiyor. Öyle base'in orada bekliyor yani. Ben inanın yani ben eğer orada A M X M dört kırk beş beni alsa çok düşük canla gider o K V üçü de alır. Neyse artık, e, bir şekilde karşılaşmayı kazandırdık. E, bu şekilde arkadaşlar bu üç karşılaşmada tank asına yaklaştık ama alamadık ama güzel oyunlar çıktı. Sizlere yorumlayabileceğim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.